Medeniyetlerin kavşağı, lezzetlerin başkenti, Hatay. Türkiye'nin güneyinde, Akdeniz'in incisi gibi parlayan Hatay, binlerce yıllık tarihiyle adeta bir açık hava müzesini andırıyor. Farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu bereketli topraklar, her köşesinde ayrı bir hikaye fısıldıyor. Antik çağlardan Roma İmparatorluğu'na, Bizans'tan Osmanlı'ya uzanan zengin geçmişiyle Hatay, kültürlerin ve inançların harmonisiyle yoğrulmuş benzersiz bir mozaik sunuyor. Hatay'ın kalbinde yer alan Antakya, tarihin derinliklerinden günümüze ulaşan yapılarıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Dünyanın ilk Hristiyan kiliselerinden biri olarak kabul edilen Saint Pierre Kilisesi, mistik atmosferiyle adeta zamanı durduruyor. Asi Nehri'nin kıyısında yükselen Antakya surları, geçmişin ihtişamını gözler önüne sererken, dar sokakları ve tarihi evleriyle dolu eski şehir merkezi, keşfedilmeyi bekleyen sürprizlerle dolu. Hatay Arkeoloji Müzesi ise, bölgedeki kazılardan elde edilen eşsiz mozaikleri ve tarihi eserleriyle adeta bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Ancak Hatay sadece tarihiyle değil, aynı zamanda dillere destan mutfağıyla da gönülleri fethediyor. Asırlar boyunca farklı kültürlerin etkileşimiyle şekillenen Hatay mutfağı, kendine özgü baharatları, taptaze sebzeleri ve yöresel lezzetleriyle adeta bir gastronomi şöleni sunuyor. Kahvaltı sofralarını süsleyen onlarca çeşit peynir, zeytin ve reçel, güne enerjik bir başlangıç yapmanızı sağlıyor. Ve ve akşam yemeklerinde ise damakları çatlatan lezzetler birbirini takip ediyor. Tepsi kebabı, kağıt kebabı, künefe, katıklı ekmek, humus, babagannuş, mütebbel. Saymakla bitmeyen bu lezzetler, Hatay sofralarının vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Özellikle baharatların ustaca kullanımı ve taze malzemelerin ön planda olması, Hatay yemeklerine eşsiz bir tat katıyor. Hatay, sadece tarihi mekanlarıyla değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi, bir kültür ve bir lezzet deryası olarak ziyaretçilerini kucaklıyor. Yüzyıllardır farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu kadim topraklar, bugün de sıcakkanlı insanları, rengarenk pazarları ve her köşesinden yükselen enfes yemek kokularıyla benzersiz bir deneyim sunuyor. Hatay'ın ruhunu hissetmek, sadece taş ve toprağa dokunmakla kalmayıp, aynı zamanda yöresel tatların büyüsüne kapılmak, samimi sohbetlere ortak olmak ve bu topraklarda yoğrulmuş olan eşsiz kültürel mirası keşfetmek anlamına geliyor.